Merhaba, iyi günler, iyi geceler sevgili Alaturka Online izleyenleri. Ben Ayşe Şebnem Sarı Önerbay, sizlere Los Angeles, Kaliforniya'dan sesleniyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, her şey yolundadır, sağlıklı, sıhhatlisinizdir. Bugün çok değerli bir dostum ve konuğum bizimle birlikte. Onunla futbola dair her şeyi konuşacağız. Hürriyet Gücer karşımızda. Nasılsın Hürriyetciğim? Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Şebnem, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Özledim seni. Bayağı zaman geçti ama seni görmek gerçekten çok mutlu oldum.
Seni görmek de çok güzel. Çok memnun olduk. Uzun zaman oldu. Ankara yıllarımızdan beri çok yakında bir dostumdur Hürriyetciğim benim. Beni kırmadı bugün. Futbola dair, işte korona günlerinde neler yaşanacak, spora dair konuları konuşacağız. Birbirimizi özlemişiz, hem sizler vasıtasıyla da birlikte buluşmuş olduk. Hürriyetciğim gerçekten seni görmek süper oldu. Bana da enerji verdi. Böyle günlerde özellikle beraber olmak, işte arkadaşlarımızla, dostlarımızla buluşmak, onların sağlığını, afiyetini bilmek çok önemli diye düşünüyorum. Nasılsın, iyi misin? Ankara nasıl?
Teşekkür ederim. Gerçekten Ankara 3-4 gündür bayağı soğuk. Bugün yeni yeni düzeldi. Malum biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Artık evlerde başka bir şeylerle uğraşıyoruz. Ben antrenman maçları falan izliyorum. Evde zaman geçirmeye çalışıyoruz. Ama gerçekten Ankara çok güzel. Bekliyoruz en kısa sürede seni buraya.
Yani Ankara'ya inşallah sen de buralara bizi ziyarete geleceksin inşallah. Peki sokağa çıkma yasağı diyorsun, hayatı etkiledi. Tabii ki çok zorlu zamanlar yaşanıyor. Tüm dünyada ölümler var. Artık 5 milyona yakın vakalar yaşanıyor. Bununla ilgili sporda da değişimler var mı? Ne düşünüyorsun? Neler yapıyorsunuz? Yani korona günleri sporda neleri değiştirdi? Biliyoruz ki hani spor artık yok, bazı ligler iptal oldu. Sen neler düşünüyorsun? Neler değişti?
Mesela 25 gün oldu. Biz 25 gün önce antrenman yapıyorduk. 25 günlük bir ara verdik. Pazartesi salı tekrar başlayacağız. Ya malum futbolcu arkadaşlarımızı toplamak çok zor oldu. Onlar da etkileniyor. Sonuçta profesyonel futbolcular, aileleri var. Onları da yeni yeni motive etmeye çalışıyoruz. Her şey durdu diyebiliriz. Mesela pazartesiden sonra AVM'ler falan açılmaya başlayacak. Şimdi futbolcu kardeşlerimizle Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bir talimat geldi. Mesela malzeme odalarına biz giremeyeceğiz. Bu malzemelerimiz kapı önlerine konacak. Sosyal mesafe olacak. En az 2 metre beraber aramızda mesafe olacak. Yemekleri gruplar halinde değil, üçerli ya da ikişerli yiyeceğiz. Mesela toplu şeyleri de artık şey yapacağız. Tesislere giriş çıkışlar da artık herkes giremeyecek. Gazeteci falan da alınmayacak. Çok büyük bir talimatlar geldi. Ama şu anda tabii vaka sayıları inşallah günden güne azalıyor her yerde. İnşallah bir an önce biter ve herkes kendi eski sağlığına ve çıkar sosyal şeylerine dolaşır ve güzel bir zaman geçirmeye başlarlar. Görüyorsunuz Şebnem, hep evdeyiz. <laughs> Artık evden dışarıya çıkamıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu süreçleri atlatacağız.
Aynen aynı şekilde düşünüyorum. Hayatın gerçekleri değişti. Yani futbolda bile nelerden söz ediyorsun? Çok farklı yeni normaller, yeni pratikler getirdi. Spor da bize, futbol da aynı şekilde. Şöyle bir şey de sormak istiyorum Hürriyet. Öncelikle hani şunu atladık bence. Seninle ilgili de birkaç soru sormak istiyorum. Sen çok değerli, tane bir futbolcusun.
Tabii.
Aynı zamanda antrenörlük yapıyorsun şu anda.
Teşekkür ederim.
Onunla ilgili de bize bilgi verebilir misin? Kendinle ilgili şu an neler yapıyorsun?
Tabii.
Futbolculuk mu, antrenörlük mü? Hangisi daha çok seni cezbediyor?
Şimdi benim 2 yıl oldu futbol aktivitemi bitirdim. Şu anda antrenörlük yapıyorum Eskişehirspor'da. Ya eskiden geçen hocalarımızla sohbet ettiğimizde hep şunu söyledim. Futbolculuk çok kolay diyordum ama gerçekten antrenörlük daha zormuş. Bunu anladım. Çünkü futbolcuysan bir bireysin. Kendi kendine idare edebiliyorsun. Ama hocayken bir 30 kişilik bir ekibe sahip olmak zorundasın. Herkesin dertlerini dinlemek zorundasın. Antrenmanları ayarlamak zorundasın. İkisi çok farklı bir kavram. Ama futbolcu geçti. Gerçekten önümde tekrar bir şey açıldı. Ben futbolcu oynarken de dedim iyi bir antrenör olacağım diye. İnşallah bunun ilk adımını attık. Tabii ki çok değerli hocaların yanında kendimi geliştirmem lazım.
Hı hı.
Onlardan öğreneceğim çok şeyler var. Artık futbolculuk bir kenara gitti. Şu anda antrenörüz. Antrenörlük belgemi de aldım. A'ya gideceğim inşallah yardımcı hocalar.
Hı hı.
Yeni yeni kendimizi atıyoruz Şebnemciğim. Şimdi hocalardan hepsiyle maçlar falan izliyorum. İşte neler yapılıyor. Çok farklı. Antrenörlükte maç izleyip analiz yapıyorum. Yeni yeni adım attık. İnşallah çok değerli hocalarımızdan öğreneceğimiz çok şeyler var. İyi bir antrenör olacağım ve yeni yeni başlıyoruz. Şu anda da Eskişehirspor'dayım. Yardımcı antrenörüm.
Hı hı. Ben inanıyorum sen harika işler başaracaksın. Tabii geçiş süreci biraz düşündürmüştür insanı ama en azından istediğin, sevdiğin bir işin içerisindesin.
Teşekkür ederim inşallah.
Bu da çok güzel. Tabii bununla ilgili hani futbolcu olmak nasıl bir olgu onu da sormak istiyorum Hürriyet sana. Çünkü birçok dostumuz var, arkadaşımız var, işte fanlar çok büyük Türkiye'de özellikle kültürel olarak da var. Bununla ilgili futbolcu olmak isteyen insanlara, gençlere herhangi bir tavsiyen var mı? Ne yolda ilerlemeliler? Zorlukları, kolaylıkları gibi şeyler bize bahsedersen.
Ya mesela ben U15 takımına da baktım Eskişehirspor'da. Onlara anlatacağım bir anıyla başlayayım. Şimdi herkes futbolcu olamıyor malum. Ama herkes kendini geliştirebilir. Gerçekten bu Türkiye futbolunda Türkiye'ye hizmet edebilirler. Bunun için ne yapacaklar? Çok çalışacaklar. Tabii ki dersleri de çok önemli. Öncelikle iyi bir eğitim almak zorundalar. Mesela ben bile arkadaşlar arasında konuştuğum zaman ben üniversite mezunuyum. Oradaki öğrenci kardeşlerime diyorum. Siz üniversite okuyun. Gerçekten size katacağı çok şeyler var. Kitap okuyun. Kendinizi her daim geliştirmek zorundasınız. Çünkü Türkiye değişiyor günden güne. Her şeyden bilsinler. Kitap okuyun, ailenizi çok sevin, anne babanıza çok saygı gösterin. Derslerinizde başarılı olun. Sonra siz bunun içinden tekrar çekmeye çalışıyorsunuz. Tabii bunlar daha çok genç kardeşlerimiz. Onları hep uyarıyoruz. Diyor ki hocam ben hemen futbolcu olmam lazım. Her şey kolay değil. Merdivenleri çıkarken bile yoruluyorsunuz. Onlara öyle örnek veriyorum. Diyor ki hocam ben direkt A takıma çıkayım diyor. Daha 14 yaşında. Diyorum ki sen 3-4 sene kendini bir geliştir.
Futbol duygularını yaşa. Tamam hocam doğru diyorsun diyor. Malum televizyonda izlediği futbolcu kardeşlerimizin hepsi örnek olması lazım. Çünkü televizyonda izlediklerini gelip antrenmanda yapıyorlar. Kavga çıkıyorsa o da diyor ki dün diyor X bir abim kavga etti diyor. Bunlar genç kardeşlerimiz. Tabii bunları biz hep beraber eğiteceğiz.
Tabii.
O aşamayı geçtik. Bunlara dedim ki 4-5 yıl sonra aranızda çok yetenekli futbolcular da çıkacak. Diyor ki hocam ben diyor çok üzüldüm, futbolu da bırakabilirim. Daha 15 yaşında. Dedim ki sen daha önde çok iyi yollar var.
Evet.
Ailesiyle konuştuk. Tekrar futbolcu kardeşimizi kazandırdık. O gerçekten bir gelişim sürecindeler. Daha çocuk gibiler tabii ki.
Harika.
Onları geliştireceğiz. İnşallah onlara vereceğimiz en büyük örnekler işlerine sahip çıksınlar, çok çalışsınlar. Elbet şunu unutmasınlar. Her zaman bir hedef koysunlar. Ben inanıyorum işlerinden başaracak çok genç kardeşlerimizi bulacağız Şebnemciğim.
Vallahi ben de inanıyorum. Çok güzel mesajlar da verdin. İşte okumayı da bırakmayın aynı şekilde. Sporla hayat yine beraber yürüyebiliyor.
Tabii ki.
Bunun mesajını da vermek önemli. Ailelerle ilgili dediğin gibi biraz daha ılıman olmak gerekiyor. Bazen bazı sıkıntılar çıkarılabiliyor ama ılıman olmaları en güzel mesaj bence.
Tabii ki.
Senin de verdiğin en güzel mesajlardan bir tanesi oldu. Başka şeyler de sormak istiyorum Hürriyet sana. Mesela <chuckles> çok özel bir şeye gireceğim belki ama Alex'le ilgili ne söylemek istersin? Nedir bu efsane? Bu dolaşan efsaneyi bize açıklar mısın? Bir aydınlatabilir misin bize?
Ya tabii ki. Alex'le benim çok büyük, çok anılarım var. Beraber çok antrenörde futbol oynarken de karşılaştık. Alex gerçekten bunu her zaman diyorum. Türkiye'ye gelen en iyi yabancının Alex olduğunu düşünüyorum. Muazzam bir futbolcu. Alex'le çok anılarımız var. Mesela bir anımı anlatayım. Hikmet Karaman hocamız, çok severim. Dedi ki sen Kadıköy'de Fenerbahçe ile oynayacağız. Sen dedi bu maç Alex'i tutacaksın. Dedi ki o iş kolay hocam. <laughs> Rahat ol dedim. 3 gol attı. <laughs> 4-1 yenildik.
Oh.
3 gol attı. Gerçekten muazzam bir insan. Bir de şu, geçen bir sene önce İstanbul'da karşılaştık Alex'le, yemek yedik. Gerçekten İstanbul'u çok seviyor. Mesela diyorlar ki bana Alex'i niye bu kadar seviyorsun? İnsan çocuklarına İstiklal Marşı'nı öğretmiş, Mehmetçiğimize yardım etmiş. Gerçekten muazzam bir de beyefendi bir insan. Oturduğumuz zaman mesela diğer takımlardan Trabzonlusu, Beşiktaşlısı, Anadolu takımları geliyor. Hepsiyle kalkıp fotoğraf çekildi. Ya inanılmaz, anlatılmaz bir insan. Ben Şebnemciğim hatırlıyorsan maçlarda hep buna vuruyorum. Maçtan sonra gelip yine benimle öpüşüyor, ayrılıyor. Başkası olsa kin tutabilir, sert davranabilir. Bu olabilir diyor. Ya gerçekten muazzam bir insan. Alex'i de çok özledim. Buradan sizin vasıtanızla da söyleyeyim. Alex gerçekten çok iyi bir futbolcuydu. İnanıyorum ki antrenör futbolculukta oynamadık ama antrenörlükte aynı takımı çalıştıracağımızı ümit ediyorum.
İnşallah aynı temennileri seninle paylaşalım. Süper, çok güzel anılar.
İnşallah.
Tabii hani efsane olarak dolaşıyor. Ben de artık bunu misyon edindim. Bir sorayım dedim. Bu sorun nedir? Ama çok güzel.
İyi yaptınız.
Karakterli bir insanı bize anlattın, aktarmış oldun.
Tabii tabii.
Çok da güzel oldu. Dostluk ayrı bir şey tabii ki. Ya da bir yapmak çok farklı bir şey.
Tabii tabii.
O işi yaparken profesyonel kabul etmek de çok da güzel vurgular oldu.
Tabii. Bence de.
Ben burada seyircilerimizin sorularına da bakıyorum.
Bence de.
Onların da soruları var. Şöyle sorular var. Az önce zaten biraz cevapladın, girdin aslında. Şöyle demişler. Eski futbol günleri geri gelir mi? Nasıl tedbirler alınıyor? Seyircili mi oynanacak, seyircisiz mi? Tribünler olacak mı demişler. Sen biraz girdin aslında ama biraz daha konuşmak ister misin bu konu hakkında?
Tabii tabii. Şu anda gözle görülür düşüşler başladı. O yüzden de çoğu futbolcu takımlarımız da antrenmanlara başladı. Ama ben ümit ediyorum ki şu anda seyircisiz oynatacaklar ümit ediyorum. Geçen Nihat Özdemir Başkanımızın da anlattığı bir şey var. Son 2-3 maçı seyirciyle oynatabilirim dedi. Bence sosyal mesafeye çok dikkat edebilirler. Ama bu ne kadar kurtaracak bilmiyorum. Çünkü bugün gördük 3-4 takımda yapılan testlerde 6-7 tane arkadaşımız koronavirüs testi çıktı. Zor bir süreç gerçekten.
Tam da onu soracaktım. Hı hı, çok zorlu bir.
Gerçekten Şebnem çok zorlu bir süreç. Çünkü şu var, geçen yorumları da izliyorum. Bir futbolcu arkadaşımıza çıkan diğerleri 14 gün karantina altına alınmak zorunda. Maçlar oynanırsa bunu nasıl yapacaklar? Ya gerçekten federasyonun vereceği çok önemli. Sağlık Bakanlığı'nın da Sağlık Kurulu'nun da vereceği kararlar çok önemli. Buna herkesin çok dikkat etmesi lazım.
Hı hı.
Mesela evde kalıyoruz ama bulaşırsa da diğer arkadaşlarımız ne yapacak? Çünkü biz talimatlara gelenle gruplar halinde topluyoruz. İkişerli koşacak. Mesela bugün antrenman serüvenlerine baktım. Aralarda herkeste 2 metre şey var. Oradan da yemekte de kaşıktan da geçebilir. Çok ince ayrıntılar var aslında. Ama bilmiyorum, ben olsam seyirciyle oynatırım. Çünkü futbol seyirciyle güzel. Seyircisiz futbol, ben oynadığım zamanlarda seyircisiz maçlardan hiçbir zaman keyif almadım ama seyirciyle olan maçlar o kadar futbolcuyu da motive ediyor ki herkes buna özlemle bakıyor ama tabii ki biz sadece yorum yapabiliyoruz. Bunu federasyonumuz karar verecek. Mesela Eylül'e kadar rahatlasaydı belki bir seyirciyle oynatıp diğer senenin planlaması yapılabilirdi. Ama sağlıklı bir şekilde karar vereceklerini düşünüyorum.
Hı hı.
İnşallah ülkelerimiz için hepsi iyi olur.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Burada da işte NFL yine Futbol Ligi Amerika'da da geri dönmeye başladı. Tabii onlar da Amerika Başkanı Donald Trump da şöyle diyor. Stadyumlar full dolu, dolu olmayacak bundan sonraki süreçte de en az bir sene kadar. İşte %50 kapasite düşüşüne gideceğiz. %100 full tribünler olmayacak.
Maalesef.
Demek ki Türkiye'de de bir nevi bunun yansımalarını göreceğiz senin düşüncene göre ki zaten öyle olursa hepimizin yararına olacak.
Aynen.
Sosyal mesafeden söz ediyorsun ama futbol biraz mesafe nasıl koruyacaklar? Onu da yani kafamda bir soru işareti. Yani sahada futbol oynanıyor ve mesafeyi futbolcular birbirlerine dokunmayacak mı? Nasıl olacak? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya şimdi şey dedim ben şimdi futbolcu oynasam diğer futbolcu arkadaşımla topu kapmak lazım.
<chuckles>
Yakın mesafe olacak, sosyal mesafe.
Tabii.
Koruyamazsınız Şebnemciğim. Bunu Koruyamazlar bence ama bunu maçlarda şimdi el sıkışmayın, gol atan sevinmesin diyor ama şimdi o mutluluğun arkadaşınla yaşamak zorundasın. Çok zor işimiz. Gerçekten bu sözde ya da yorumlarda yapılacak bir şey değil. Maçlarda şimdi takım arkadaşı gol yemedi, diğer rakibe baskı yapacaksın. Neredeyse mesafenin 5-10 santime inecek, 15 santime inecek. Zor bir süreç. Şimdi bunun işin içinden nasıl çıkacaklar? Belki de nihai bir karar çıkabilir, iptal olabilir tekrar. Uzun bir süreye atılabilir şu vakalardan sonra. Hafta içi tekrar toplanacak herhalde. Türkiye Futbol Federasyonu, UEFA, FIFA'dan da haber gelecek. En sağlıklı karar çıkacağını ümit ediyorum hafta içi.
İnşallah o zaman hep birlikte göreceğiz.
İnşallah.
Başka şeyler de sormak istiyorum Hürriyet sana. Dijital dünyada şu anda spor mümkün mü?
Tabii.
Sporla ilgili dijital dünyada gelişmeler var mı? İşte belli başlı sporlar yapılıyor online kanallar vasıtasıyla.
Online.
Sizin dünyanızda nasıl ya da genel olarak sporu nasıl görüyorsun? Dijital dünyadaki sporu.
Mesela online'da şöyle anlatabilirim Şebnemciğim. Biz kurslarda mesela şimdi gittiğimiz şeylerde online yayın yapmaya çalıştık. Ama her ne kadar bu kadar etkili olacak olamıyor maalesef. Ne kadar öğrencine telefondan burada mesela yaptırdığın antrenmanlarda çoğu kendini hocam bunu nasıl yapacağım diyor. Ben ilk defa böyle bir şeyle karşı. Çoğu arkadaşımız online şeyden açamıyor mesela. O yoğunluk oluyor. Herkes maalesef bugün Zoom programlarına falan yüklendiği için açılmayabiliyor. Herkesin ulaşımı aynı. Çok zor bir süreç ama ya öğrettiğin kadar bir şeyler öğreteceksiniz. Bunu da yavaş yavaş dijital yoldan yapabiliyorsun. Tekrar sahalara döndüler ama çok zor yani. Ne yapsın mesela işte dereceler de düşüyor ama yavaş yavaş artmaya başladı. İnşallah onu da düzelecek ve bir futbolcuya, bir kardeşimize en ufak bir şey öğretiyorsak ne güzel online'da da.
Tabii. Ne güzel, ne güzel. Ama dijital dünyada futbol özellikle biraz zor gözüküyor gibi değil mi?
Zor maalesef, çok zor. Zor, zor. Zor.
Yani <chuckles> artık dünya gösterecek bize.
Zor.
Biz de şahitlik ediyoruz yani dünyada bir şeyler oluyor. Maalesef yaşanıyor. İnşallah güzel şeyler olur diyelim.
İnşallah.
Başka bir şey daha soracağım. İşte zaten konuşuyoruz. Hep bunlar aynı çerçeveyi içeriyor da post koronada bundan sonra yani korona sonrasında neler görüyorsun? Artık yıllar boyunca seyirciler düşecek mi? Yoksa işte bir sene sonra geri döner mi seyirciler? Sosyal mesafeyle ilgili işte birbirinize sarılmakla ilgili emirler verilmeye devam edecek mi? Bu hep bu düzen böyle mi gidecek yoksa değişecek mi? Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi şimdi ben gerçekten bu yorumcuların, mesela doktorlarımızın, hekimlerin, Sosyal Bakanlığın, bakanlıkların hepsinin yaptığı kurullar, bilim kurgularının hepsini dinliyorum. Ya bu hemen hemen olacak bir kural değil. Kolay kolay da olmayacak bence. O mesafelere dikkat edecekler. Seyirci mesela benim çoğu arkadaşım var, telefon ediyor. Seyirciler böyle maçlara gelip ben diyor bu saatten sonra ben maça nasıl geleyim diyor. Yani maske takmak zorunlu diyor. Ben evimden çıktığım zaman otobüse bineceğim diyor. Ya gerçekten insanların aklı sağlam değil, karışık. İnsanlar ne yapacağını bilmiyor.
Korku ve endişe değil mi?
Onlar da Maalesef çok korkuyorlar.
Tabii.
Diyor ki ben diyor mesela maça gittim diyor, evliyim, çocuğum var diyor, onlara geçirebilir miyim diyor. En güzeli diyor televizyon ekranında diyor Şebnemciğim izleyeyim diyor.
Değil mi?
Çok şeyler, çok korkuyorlar. Bu insanların canı her şeyden değerli, kendinden ziyade aileleri var, eşleri, çocukları. Ben diyor maçlara gelemeyeceğim Eylül'e kadar ya da olursa diyor ne zaman biter diyor. Mesela insanlar tatile gidecek, tatile gidemiyorum diyor benim arkadaşlarım. Maçlar televizyonu açamıyorum diyor. Herkeste bir korku var. Haberlerden korkuyor, olan olaylardan. Bir endişe var ama umarım, ümit ediyorum ki en kısa sürede biter ama kolay kolay değil de mesela yavaş yavaş yapmamız lazım. Hemen bir anda bir şeyleri kademe kademe yavaş yavaş başlayıp inşallah bunun işin sonuna varacağız ve her şey güzel olacak.
İnşallah öyle diyelim. Yani hayat böyle devam ediyor diyorsun. İnşallah güzel günleri görürüz.
Elbette.
Ben de aynı temennideyim.
Umarım inşallah.
Bir soru gelmiş sana yine Hürriyetciğim. Birçok soru var zaten de ben gördüğüm soru.
Tamam.
Elazığ Spor'u özlüyor musunuz demişler.
Aa, Elazığ'da ben Elazığ'da oynamadım ama.
Ben de Elazığ'da oynadım <laughs> bilmiyorum da o yüzden acaba dedim ben mi bilmiyorum. Senin oynadığın peki takımları bize sayabilir misin?
Ya bizim
Hangi takımlarda oynadın?
tabii ki buradan Elazığ'a da selamlar. Bizim Türkiye'mizin her yeri kaç toprak, her şeyi vatan, canımız feda.
Evet.
Şimdi ben Eskişehirspor'da oynadım. Ankaraspor, Gaziantepspor'da oynadım.
Hı hı.
Ya ben oynadım 4 takım var. O yüzden Ankaraspor, Ankaragücü, Antep, Eskişehir.
Bence evet. Demek ki karıştırılmış. Ben de buradaki soruların şeyini biliyorum çünkü Allah Allah diyorum hani bu kadar futbol bilmeyen ama senden dolayı arkadaşım olduğun için elbette ki biliyorum.
<chuckles>
Çok da güzel yorumlar var. Herkese teşekkür ediyoruz. Katılan herkese. Bakalım başka sorular var mı? Onunla ilgili bir göz gezdiriyorum. Hürriyetciğim. Herkes sana selamlarını yollamış. Mutlu günler dilemiş.
Aleykümselam.
Peki dünyada liglerin açılabileceğini düşünüyor musun?
Teşekkür ederim.
Mesela İtalya'yı biliyorsun ki İtalya'da insanlar aylardır evlerinin içerisinde. İşte Amerika'da bizler 80 bin ölüme yaklaştık. 80 bin ölümü bile geçti. Ligler tüm dünyada, Türkiye'den söz ettik. Açılabilir mi? Yoksa yine de çok büyük zaman alacak, işte 6 ay sonra mı açılacak? Ne düşünüyorsun?
Mesela Almanya'da 15 Mayıs mı 21 Mayıs'ta başlıyor galiba. İlk Almanya falan başlatacak. Onlar da kademeli. Mesela herkeste bir endişe var. Almanya ligi oynatıyor. Mesela Fransa iptal etti. Belçika ligi şampiyon yaptı. Ya çeşitli kararlar çıkıyor. Her ülkeden ülkeye değişiyor. Birisi şampiyon yapıyor, diğeri oynatma taraftarı. Mesela İspanya'da oynatacak, Almanya'da oynatacak ama Fransa, Belçika oynatmıyor. O yüzden bize şeylere, ülkelere de çok şey düşüyor. Ben olsam mesela ligleri iptal ederim, düşme falan olmaz. Seneye aynı kaldığı yerden de oynatabilirim. Bu yüzden ilk Almanya başlıyor. Bakalım oradaki durumlara göre de hareket edilebilir. Mesela Çin'de çıktı, onlar yendi. İtalya'da yeni yeni düzeliyor. Umarım herkes bir an önce atlatır. Bu ölüm sayıları, vaka sayıları her yerde biter ve herkes eskisi gibi güzel günlere döner.
Kesinlikle. Sevgi Hanım'ın bir yorumu olmuş. Maskeyle top oynanmaz gibi bir yorum yapmışlar. Maskeyle nasıl olacak zaten ben de merak ediyorum. Zorluğunu sen de söylüyorsun. Denediniz mi? Denedin mi? Hürriyetciğim sana soralım.
Mesela şey yapalım, o gün antrenmana biz gelmeden önce maske sipariş ettik. Futbolcu arkadaşlarım çıktı. Maskeyi taktıktan sonra nefes nasıl alayım? Hocam diyor arayı açsa, ya arayı açsa nasıl diyor. İnsan <laughs> yakın mesafe, sosyal mesafeyi yakalayacaklar. Futbolcu rahat edemez maskeyle. Eldiven, maske, sıkan bir şeyler. Mesela futbol oynarken tekmelik takıyorsun. Galoş çorap giydiğin zaman bile o seni rahatsız ediyor. Forma rahatsız ediyor. Bazen terliyorsun, vücut yapına şey oluyor ama maske çok rahat edemez kimse. Bence öyle bir şey hayatta yapamazlar. Mümkün değil. Buna futbolcu kardeşlerimiz karşı çıkar. Zor yani, bunu yapamazlar.
Ben de düşünüyorum. Daha zor bir şey çünkü uğraşılabilir ya da survive edebileceğimiz bir şey değil. Bir soru daha gelmiş. Onu da sorayım Hürriyet. Güzel bir soru çünkü benim de merak ettiğim bir soru. Eğer lig devam ederse, yani %100 tabii ki devamlılığı olursa Türkiye'de Süper Lig'de kim şampiyon olur diye bir soru gelmiş. Yani senin kanaatin nedir, öngörün? Var mı öyle bir <laughs> öngörün?
Vallahi gerçekten bu sene çok çok değişik şeyler oluyor. Mesela Başakşehir'in kafaya oynaması, Galatasaray'ın altlardan gelip gelmesi, Fenerbahçe'nin biraz arkada kalsa bile Beşiktaş'la Trabzon. Bence Galatasaray, Başakşehir ve Trabzon arasında geçer diye düşünüyorum. Ama şu anda şu şampiyon olur diyemem. Üç arasında gerçekten çok ciddi bir rekabet var. Umarım hak eden olur. <laughs> İnşallah.
İyi, çok güzel o zaman. Yani çok teşekkür ediyorum Hürriyetçim sana. Zamanını bizler için ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Çok da dediğim gibi değerli bir dostumsun. Hep söylüyorum. Yıllardır, uzun süredir devam eden bir dostluğumuz var.
Teşekkür ederim.
Harika bir futbolcu, şimdi de antrenörsün.
Teşekkür ederim.
Seninle gurur duyuyorum arkadaşım olduğun için. İyi ki varsın, bize de katıldın. Böyle günlerde tek yürek olmak çok önemli dediğim gibi. En azından senin fikirlerini almış olduk. Şu an düzen değişiyor. Futbolla ilgili geri dönüş kararları geldi. İşte sporların geri dönüş kararları ve senin fikirlerini de öğrendik. Neler yaşanacak hep beraber göreceğiz diyorum. Çok teşekkürler değerli düşüncelerin için Hürriyet'ciğim. Senin söylemek istediklerin var mı?
Ben teşekkür ederim. Gerçekten burada seni görmek için çok mutlu oldum. Uzun süre olmuştu. Benim için çok değerlisin her şeyden önce. Ne zaman bir şey olursa ben senin yanındayım. İnşallah herkese de buradan selamlar diyorum. Lütfen herkes evde kalsın. Bu zor günleri atlatacağız. Biz onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz futbolcu kardeşlerimizle de. Bu günler geçecek. Herkes birbirine sahip çıksın. Tekrar seni gördüğüme çok sevindim. Çok dikkat et kendine. Seviliyorsun.
Çok teşekkürler. Sen de öyle karşılıklı, kalp kalbe karşı. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum Hürriyet'ciğim. İnşallah yakında yine görüşürüz. Belki maskeli antrenmanlara başlarsınız.
İnşallah.
Bize bağlanırsın canlı yayına. Biz de yerinde canlı canlı.
Tamam. Ne zaman hazır?
Herkese de güzel mesajlarını vermiş oldum. Ben de aynı şekilde sana katılıyorum. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Evlerde kalalım şu anda. Öyle yapmamız, yaşamamız gerekiyor. İnşallah bunlar da geçecek. Çok sağ ol, var ol. Görüşmek üzere tekrar. Teşekkür ederim katıldıkları için.
İnşallah. Dikkat et. Görüşürüz.
Çok sağ ol Hürriyet'ciğim. Hoşça kal.
Hadi bay.